Arkadaşlar, dün Ümraniye'de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir toplantısında Berat Albayrak'a kendi partilerinden birinin bizlere hırsız diyorlar, buna bir çözüm bulun, artık gezecek yüzümüz yok, ya bununla ilgili bir açıklama yapın yoksa biz alanlara inecek yüzümüz kalmadı ifadesinin üzerine orada Ümraniye Belediye Başkanı Hasan Can söv gitsin diyor. Çünkü kurucu parti liderleri dahil kendilerinin düşüncesinin dışında bir değerlendirmede bulunan hiç kimseye rıza göstermediği ve tahammül etmediğinden dolayı kendi mensupları belediye başkanları da söv gitsin diyor Berat Albayrak'a kendi partileriyle ilgili. Bunlar milletimize sövmekten vazgeçmemektedir. Milletimiz kendisine hakaret eden bu iktidardan, bu illetten inşallah Milliyetçi Hareket'in iktidarıyla 7 Haziran'da kurtulacaktır. Onun için de milletvekili adaylarımızla ve mensuplarımızla birlikte milletimizle bütünleşmeyi, kucaklaştırmayı 7 Haziran'a kadar devam ettireceğiz.
İstanbul Milletvekili Sayın Murat Başesgioğlu, Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul İl Başkanı.
Hello, how are you?
I'm from China.
Yeah, China.
Yeah.
I understand.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, sizleri sormalı. Evet, tanıdım sizleri. Eyvallah.
Esnafın şikayetleri var mı acaba?
Şikayetimiz var tabii ki. Birinci parti olamıyoruz, ondan dolayı şikayetimiz var. İnşallah biz de geleceğiz yani.
İşler nasıl? İşler nasıl?
İnşallah, inşallah. Peki.
Araba borcum var. Yani herkes şu anda bir borç batağı içinde.
Borç sarmalı, borç sarmalı var.
Aynen öyle. Borç batağının içinde yani millet çırpınıp duruyor.
Biz işte Ağustos ayında bunları söyledik ve bunların kurtuluş yollarını gösterdik.
Buna acilen bir çare bulmamız lazım yani. Hep beraber nasıl olacaksa. Kesinlikle. Kesinlikle.
İşte bu
İnşallah Allah'ın izniyle yani
programda bunlara çare bulundu.
iktidar 3 hilal olması lazım başkanım.
İnşallah.
Başka yani bunun çıkar yolu kalmadı artık.
İnşallah. Bunun çaresi orada.
Yani kesinlikle.
Allah razı olsun sizin gibi başkanlarımızdan. Allah sizi eksik etmesin.
Amin.
Hayırlı olsun inşallah, iyi olacak.
Amin. İnşallah.
Sizler varken bizler inşallah iyi olacağız. Ben buna inanıyorum.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Allah daim etsin, başarılar sunuyorum efendim size.
İnşallah. Allah razı olsun. Desteğinizi güçlü bir şekilde herkesi seferber edeceksiniz.
İnşallah. İnşallah efendim. Tabii ki mutlaka.
Tek oyunuz değil. Dostlarınız, akrabalarınız, aileleriniz.
Doğru söylüyorsunuz efendim. Haklısınız. Çok doğru.
Bir de sandığa sahip olacaksınız.
Evet.
Grup halinde.
Cumhurbaşkanı'nın mitinglerde Kur'an-ı Kerim kullanması çok eleştiriliyor. Ne söylemek istersiniz?
Söyledi herkes. Devlet Bey bunu çok güzel açıkladı. Yani onun söylediklerine benim ilave edeceğim bir şey yok. Bu yani bir Cumhurbaşkanı'nın siyaset yapması Yani bugün de Avrupa Konseyi'nin raporu var, tenkit ediyor. Bunlar Türkiye'de ilk defa olan şeyler ve dünyada da bunun gibi şeyler görülmüş şey değil yani.
Peki, çok teşekkürler.
Estağfurullah. Allah bağışlasın.
Abi geçen seçimde size verdik, ne olmadı böyle?
Bu sefer de var. Devam et.
AK Parti artık gitsin ya. Ülkeyi perişan etti onlar.
Destek
Size geçen sene size verdik Cumhurbaşkanlığı falan, hiçbir şey olmadı.
Ama yetmedi işte. Ne yapalım?
Yetmiyor. Hortumlu hortumlu yetmiyor ki Tayyip zaten. Bu arada götürüyor işi. Ne oluyor? Size kalmıyor, bize kalmıyor.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hocam Celal Bey yanında, Celal Bey takdim.
Evet.
Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Lokum aldık ya, çok aldık, sağ olasın.
İnşallah sizi göreceğiz.
Sevim Hanım. Burada, burada.
Buradayım, buradayım. Beklerim. Merhaba. Baba hayatta. Beklerim. Eşler de gelebiliyor mu?
Gariban mahalle. Onlar da yesinler yani. Biz kalkan balığı hiç görmedik hayatımızda.
Bu seçim hırsızlarla dürüstlerin seçimi. Bu seçim birlikten yana olanlarla çözülmeyi zorlayanların seçimi. Bu seçim 17-25 Aralık Cumhuriyet tarihinin en büyük hırsızlık olayının yargılanıp yargılanmayacağı seçimi. Bu seçim anayasaya saygısızlık yapanlarla anayasaya bağlı olanların seçimi. Bu seçim kurumları yerli yerine oturtmak isteyenlerle bir filin züccaciye dükkanına girdiği gibi devleti tahrip edenlerin seçimi. Dolayısıyla benim gördüğüm, Mısır Çarşısı'nda gördüğüm, sokakta gördüğüm sağduyunun çok ön plana geçtiği, daha adaletli bir Türkiye, daha birlik bir Türkiye'nin inşa edileceği noktasını görüyorum.
Türk milleti bu aradaki farkı gördü. Yani gerçek milliyetçilikle, muhafazakarlıkla gerçek olmayanlar arasında farkı gördü. Ve bu seçimlerde milliyetçiliğin ve muhafazakarlığın hakiki sahibi ve temsilcisi olan MHP'ye yöneliş var, büyük yöneliş var. Biz bu yönelişi desteklememiz lazım ve bu yanışı da halk arasındaki tezahürlerini genişletmemiz lazım. Ve kitleyi de bu tarafa çekmemiz lazım. Onun için MHP'li kardeşlerimizden AK Partili seçmenlerin de dikkatine sunacakları bu gerçekleri de münasip bir lisanla sunmalarını tavsiye ediyorum. Milliyetçi ve muhafazakar oyların yeniden MHP içerisinde etrafında, üç hilal etrafında toplanmasını sağlamak lazım. 7 Haziran seçimlerin en önemli hususu budur. Teşekkür ederim.
2001 yılında siyasi bedelleri ödenmiş bir istikrar programını devralan Hükümetin, iktidar partisinin bugün ekonomiyi götürdüğü nokta çok açık. Üretken değil, tamamen tüketime dayalı bir politika söz konusu. Ve artık dağarcığında ekonomik anlamda millete ve ülkemizin geleceğine verebileceği hiçbir şey yok. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi olarak ilk dönemde bir onarım dönemi olarak görüyoruz. 2015-2019 dönemi bir onarım dönemi olacak. %6'lık bir büyüme öngörüyoruz. 13 bin dolarlık bir milli gelir söz konusu. 2023 yılında da milli gelirimizin %20 bin dolara ulaşması söz konusu. Onun dışında emeklilere yönelik, çalışanlara yönelik önemli projelerimiz var.
Hadi hayırlı olsun.